son günle farkı geldiğimde torunumuz küçücüktü. Biliyor musun Safiye? Sen daha önce hiç geldin mi? Ay Naci deli misin? Annem kıyameti koparırdı. Niye pis diye mi? Mutlu oluruz diye. Abla Haydi. hangisiyle başlamak istersin? Ay bunlar çok yüksek ya. Sizin başınız dönmez mi? Mideniz bulanmaz mı? Abla, abla bence ee, o değil de Heh, işte. Atlı karıncaya binmelisin. Çok kolay, böyle basit, eğlenceli bir şey. Ya hayır, ne atlı karıncası? Şuna binelim, dönme dolaba binelim. Aa, değil değil de. mi baba? Dönme dolaba binelim. Lütfen, lütfen abla. <laughs> Hadi. Ay yok, siz ne istiyorsanız ona binin. Beni karıştırmayın, ben binemem bunlara. Yani atıp tutuyordun, imkansız diye bir şey yoktur diyordun. <laughs> ne oldu? Al işte Naci. Sana olan aşkı da bir yere kadarmış demek ki. Öyle mi abla gerçekten? ...yakın ısrar etmesene be. Ya sus karıştırma sen. Ha abla bak bunu diyorum Ay işte. Ay çabuk estağfurullah. Hayır korkma. <laughs> Naci. Naci düşmeyiz değil mi? Buna binip ölen var mıdır acaba? Hiç olur mu öyle şey Safiye bak gayet emniyetli yoksa insanlar çocuklarını falan bilmez bunu. Ay millet çocuklarına neler yapıyor. Bana bak kurban olayım. Eğer kötü olursam hemen durdurursun değil mi söz var? Tamam Safiye söz veriyorum tabii ki öyle. Tamam. Ay korkarsam elini tutarım ben. Korkmadan tut sen keşke. Hayır öyle değil yani tutarım sıkarım suyunu çıkarım yani ona göre. İki elimde sana feda olsun Safiye. Safiye. <laughs> Ay. Ay. Ama bak gözünü açman lazım. Öyle tadı çıkar bunu Safiye. Naci. Ay Naci ben çok fena oldum. Vallahi içim içim böyle bir ha havalanmaya başladı. Bir fena oldu. Bak biz hani kuşlara özeniyorduk ya. Bak işte biz de gökyüzündeyiz Safiye. Bana bak göğe bakalım falan deme şimdi kurban olayım. Ay. Nereye istersen oraya bakalım Safiye. Nereye bakalım? Ay. Naci. Birbirimizin gözlerine bakalım. Tamam. Tamam. Düşmeyiz değil mi? İzin vermem Safiye, merak etme. Ben de izin vermem. bakınca her şey böyle minicik görünüyor sanki değil mi? Öyle. Geçen sene geldi aklıma. Ne kadar mutlu olmuştum. Ay, hayatımda böyle ilk defa biri bana sürpriz yapmıştı. Hem de hayalini bile kuramayacağım biri. Sen. İnsanın içinden başka bir şey gelmiyor ki. Öyle hakkını veriyorsun sürprizlerin. Ya şu gözlerin buna park ışıkları gibi ışıldıyor, biliyor musun? Hmm, o zaman benimle evlenir misin Esat? Evlenirim. Ya <laughs> sen benimle evlenir misin? Ay şey bir dakika ee, şimdi şöyle biraz benim zaman vermen lazım biraz bana yani düşünmem lazım da benim şey yani. Veremem. Tamam. <laughs> evlenir zaman seni. o zaman. Seninle. Nasıl şaka yaptın? Güzeldi. Korktun? Korktum. Hatırlıyor musun hem? Bir keresinde seninle binmiştik dönme dolaba. Sen hiç sesini çıkarmamıştın. Meğer miden bulanıyormuş. İnince kusmuştun. Yok baba. O ben değildim. Gülben miydi acaba? O da değildi. Biz senin hiç Luna Park'a gelmedik baba. Hiçbirimiz. Olsun ama şimdi geldik. Değil mi? Çok da güzel oldu. İyi ki geldik baba. Şimdi siz o zaman gitseydiniz ben yoktum. Gelemezdim çok da kıskanırdım. İyi ki gitmemişsiniz baba. Doğru söylüyorsun. Ben seni anlıyorum baba. Çok zor. Ne zor? Birini kaybettikten sonra... ...onunla... ...anılarının olduğu bir yere gelmek... ...orada mutlu olmaya çalışmak... ...çok zor. Belki burada bir yerdedirler ha. İnci de. Ömer de. E hadi o zaman el sallayalım onlara. Hadi. Hadi.